Evet, gündemdeki başlıkları konuşacağız. Bugün İstanbul stüdyomuzda konuğumuz İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı olacak. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Ve uzaktan
Tüm izleyenleri de saygılarımla selamlıyorum.
sağ olun.
Bir kere daha Kadir geceleri mübarek olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Uzaktan bağlantıyla da İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yusuf Dinç de bizlerle birlikte. Yusuf Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Selamlıyorum ben de izleyenlerimizi. Mustafa Hocam'ın dileklerine katılıyorum.
Ben de sizi selamlıyorum.
Sağ olun. Şimdi öncelikle isterseniz biraz önce Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarında da öne çıkan Kavala kararıyla başlayalım isterseniz.
Eyvallah, sağ olun.
Kavala kararına hem içeriden hem de dışarıdan ciddi tepkiler var. Dışarıdan özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden baktığımızda yani hukuku, demokrasiyi savunan, yargıyı savunan ülkelerin başka bir ülke içerisindeki hukuki bir karara çok fazla müdahale ya da çok fazla eleştiri yaptığını görüyoruz. Bir bunu hani bu açıdan değerlendirmenizi rica edeceğim. Bir de içeride çok fazla eleştiriler var. Özellikle de delil yetersizliği konusunda bazı eleştiriler geliyor. Sizin bu konudaki değerlendirmeniz ne olur?
Ya benim değerlendirmem şöyle, ben bir mühendisim. Yani netice itibariyle hukukçu değilim. Ama Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti. Bağımsız, tarafsız yargı. Yargının vermiş olduğu bir kararı normal olarak oradaki bir heyetin oy birliği herhalde kararı aldığı bir kararı bizim hukuki açıdan hukukçu da olmadığıma göre değerlendirme durumunda olamam ama burada Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tarafsız, bağımsız yargısının kararının eleştirilmesini, yani fikirler söylenebilir. Eğer farklı konularda tespit ettikleri bir fikir varsa bu konunun uzmanları açıklar ama nihai kararı yargı verir. Yani o kararlara göre hiçbir mahkemenin sonucu ona göre neticelenmez. Bence ben yani Mustafa Ilıcalı kişisel olarak yargının vermiş olduğu bu kararı saygıyla karşılamak gerektiğini, buradaki yargı sürecindeki çok uzun zamandır yapılan bir yargılama sonucundaki çok baskı oluşturmasına rağmen içeriden dışarıdan buna bu heyet kararı vermiştir. Bunun için benim söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Saygı duyulması gerekiyor diyorsunuz özetle.
Ben de bu, evet.
Peki.
Ama tabii buradaki değerlendirmelerde de baktığımız zaman acaba içeride dışarıda bununla ilgili değerlendirmelerin <clears throat> siyasi mi, esas o değerlendirmelere bakmak lazım ki onların temelinde ne var diye.
15 Temmuz'u derinden yaşamış bir kişiyim memleketimde Erzurum'da. O zaman o günleri hatırladığımız zaman 15 Temmuz hain FETÖ darbesini oradaki milletimizin bir desteğiyle, Cumhurbaşkanımızın bir yönlendirmesiyle Türkiye Cumhuriyeti bir uçurumun kenarından dönmüştür. Bunlar da daha yeni, yani çok bir zaman geçmemiş, iyi hatırlamak lazım. Benim o günlerde bulunduğum meclise, Gazi Meclis bir kere daha Gazi Meclis olmuş. Gazi Meclis bombalanmıştır. Şimdi burada yani ben hani yargıyla ilgili işte şu konu bu konu bir ilgili maddelere bir atıfta bulunacak halim yok ama bunları bir yaşamış bir kişi olarak, milletimle o gün bulunduğum Erzurum'da seçilmiş bir kişi olarak o günleri hatırladığımız zaman, meclisin o durumunu hatırladığım zaman, o zaman bile içeriden dışarıdan yapılan bu değerlendirmelere baktığımız zaman, içeriden ve dışarıdan altını çiziyorum. Sonuçta burada bu Türkiye böyle bir darbeden devlet, millet kenetlenmesiyle çıkmıştır. Bu yönlerde hiçbir zaman hala bakıyoruz mesela kaç yıl geçmiş, işte hala yakalanan, kaçan, başka ülkelere giden, ülkemiz aleyhinde hain açıklamalarda bulunan. Dolayısıyla da bizim ülkemize sahip çıkmamız bu yönde fikirlerimiz olabilir, samimi fikirlerimiz olabilir, söyleyebiliriz ama bunların samimiyet dışı olanlarından da kaçınmamız lazım. O açıdan bir Gazi Meclis'in o dönemde meclisin halini gören, Erzurum'da o günü, o saatleri yaşayan biri olarak çok hassasiyetim yüksek olan bir konudur. Bunları belirtirim ama buradaki söz konusu yargılamanın burayla bu ilgilerini zaten normal bir yargılama yapılmış, savunma yapılmış, epey uzun sürmüş, Türkiye gündeminde sürekli uluslararası gündemde tutulmuş. Sonuçta bir karar çıkmış. Yani netice itibariyle bu çıkan karara işte şu yorumu yapan sosyal medyadan ki doğrudur, bunu esas alın diyeceğimiz bir sistem yoktur. Tekrar söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Yargı bağımsız ve tarafsızdır. Buna sahip çıkmamız lazım. <clears throat> Bu yönde adımlar atmamız lazım. Bunu altını bir mühendis olarak çiziyorum.
Çizmek lazım. Peki.
Şimdi pek çok konu var siyasete ilişkinde, işte özellikle de ittifak konusu, altılı ittifak konusu, bunu konuşacağız ama öncesinde tabii sizin uzmanlık alanınızla ilgili bir soru da sormak isterim size.
Evet.
Malum tatil, bayram tatili yaklaşıyor.
Evet.
Ramazan bayramı pazartesi günü başlıyor. Şimdi 5 gün ama bunu tabii 2 gün daha ekleyerek daha da uzatma ihtimalleri de artıyor pek çok kişi için. Dolayısıyla da yollarda bir yoğunluk yaşanması bekleniyor.
Yaşanır.
Ne önerirsiniz? Ya bir de belki şuna dikkat çekmek lazım. Anadolu'yu gezenlerin çoğu da bilir. Buna şahit oluyor tabii hiç şüphesiz. Artık pek çok noktada bölünmüş yollar var. Artık tek şeritli yollar kalmadı neredeyse. Çok az bölgelerde. Bu da kazaları, kaza riskini azaltan önemli bir faktör müdür?
Çok önemli tabii. Kazanın paydaşları var. Yolun standardı önemli. Araç önemli. Ama en önemlisi de o aracı kullanan sürücü önemli.
Hı hı.
Tabii ki kazalar otomobillerin, araçların çarpışmasıyla olmuyor. Yayalarla ilgili tabii kusurlar var. İnsan faktörü, yani Semra Hanım, baktığımız zaman Türkiye son 20 yıl içerisinde açık ve net olarak ulaştırmada devrim yapmış. Yani bu kadar bir yatırımı yapan 1 trilyon 200 milyar liralık bir yatırımla bölünmüş yollarını 28-30 bin kilometrelere çıkarmış. Yani AK Parti iktidara geldi 2002 yılına kadar yapılanın 5 katına çıkarmış. Sadece bunu bir ulaşım ana planı çerçevesinde yapmış. Sadece karayolu yapmamış, demiryolu yapmış, hızlı tren yapmış. Havaalanı sayısı 57'ye çıkmış. İşte Sayın Binali Bey'in tabiriyle hava yolu halkın yolu haline gelmiş. Yani bütün sistemler bir bütüncül yaklaşımla bir ana plan çerçevesinde bunlar yapıyor, yapılmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanımız bir önceki kabine toplantısından sonra da geleceğe yönelik hedefleri açıkladı. Bundan daha fazla geleceğe yönelik yine ulaşım yatırımı yapılacak. Ama bir şeye baktığım zaman bu 43 yıl bu işlerle ilgilenen birisi olarak alıyorum mesela, diyorum ki bir bakayım 20 yılda nasıl olmuş, yolların uzunluğu ne yapmış? Biraz önce dediğiniz gibi hemen hemen 81 ilden bölünmüş yollar bağlanmayan kalmamış. Peki diyorum bunlar artmış, hastane sayısı artmış, okul sayısı artmış. Bir de Emniyet Genel Müdürlüğü TÜİK istatistiklerine bakıyorum. Şöyle son 10 yılda kusurlara bakayım, kazalara. %99 insan hatası, sürücü, yolcu, yaya sabit hemen hemen. Ama biz gelin sürücüye bir bakalım. Sürücünün buradaki payı %90, ya 89 ya 91. Hiç değişmiyor. Bu kadar güzel yollar yapıyoruz. Bu yollar affedici oluyor.
Burada yani şunu söyleyelim.
Biraz hızı da artırıyor mu sanki?
Hızı artırıyor tabii ama bu arada da tabii hızın denetimi yönünde de İçişleri Bakanlığımızın çalışmaları var.
Hız yapma isteğini de artırıyor sanki.
Bir hakkı teslim etmek lazım. Buradan tebrik ediyorum. Dün de çok trafikle ilgili sivil toplum kuruluşlarıyla, emniyetimizin değerli yetkilileriyle trafiğin bir Zoom toplantısı yaptık. Çok yani 30-35 kişinin katıldığı. Burada şimdi şunu görüyoruz. Bu kadar yani kazalar neden oluyor diye baktığımızda ama bir şeyin de altını çizmemiz lazım. 2010 yılında Türkiye Cumhuriyeti Moskova'da bir deklarasyona imza atıyor. Diyor gelecek 10 yıl içinde ölümlü ve yaralanmalı kazaları %50 azaltacağım diyor. Bunu sağlayan iki ülkeden biri oluyor. Yani bu sürücünün bu hatalarına rağmen işte bu yapılan yollar, yüksek standartlı teknoloji kullanılarak yapılan denetimler, farkındalık çalışmaları ve şimdi bakın yeni planı var. Emniyet Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığımızın bundan sonraki 10 yıl içinde yine aynı şekilde %50 hedefi var. Peki burada bu kadar güçlü denetimle bu ölümlü yaralanmalı kazalarda sayıyı azaltıyoruz. Ama vatandaş hata yapmaya devam ediyor. O kadar güzel bir soru sordunuz ki o bölünmüş yollar, bölünmüş yollar bazıları da eleştiriyor ya. O bölünmüş yollar işte iki gidiş iki geliş en azı burada kafa kafaya çarpışmaları ortadan kaldırıyor. Yani sürücü hata yapıyor, hatalı sollama yapıyor. Hatalı sollamada yol bölünmüş olduğu için affedici oluyor. Bunun yani bölünmüş yollardan dolayı ölümlü kazalardaki azalma %75'in üzerinde. Yani bunu ben söylemiyorum. Karayolları Genel Müdürlüğü devletin istatistikleri söylüyor. Dolayısıyla diğer sistemlerin gelişmesi, yolculukların havaya, demiryoluna hızlı tren, muazzam işte bayramda iş yapacak, havaalanlarımız, uçaklarımız, İstanbul Havalimanımız mükemmel. Bunların dağılması burada tekrar sayıyı azaltıyor ama hata yapmaya devam ediyoruz. Ben yine bu programa gelmeden sizin kanalda bir turizm sektöründen bir rakam duydum. 2 milyon kişi bekliyorlar turizm sektörü. Bakın bir hesap yaptım siz Yusuf Bey'le görüşürken bu 2 milyon kişinin 1 milyonu yani en iyimser tahmin özel aracıyla gitse 1 milyonu, 4 kişi gitseler 500 bin araç trafiğe çıkacak. Bu kadar sürücünün hatası olan bir ülkemizde araç sayısı da arttığı zaman matematiksel olarak kazaya karışma riski artacak. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken bir şey var. Ne olur ya bizi izleyenler, ya ben burada bir de bu yollardan dolayı geçmişte birinci derecede yakınım trafik kazasında kaybetmişim. Şimdi o kazalara baktığım zaman mesela rahmetli abim o zaman o yol Balıkesir-İzmir bölünmüş yol olsa bir tırmanma şeridinden çıkıyor. Kendisi yani normal şeridi kullanıyor. Karşı taraftan gelen şerit ihlaliyle 180 kilometre saatte çarpıyor. O yol bugün bölünmüş yol.
Ve o yolda böyle bir hata olsa da böyle affedici hale gelmiş. Diğer taraftan yine hani kendi üzerimden daha etkili olsun diye diyorum. Rahmetli babam, annem bir yolda karşıdan karşıya yaya geçidinden geçerken bu sefer orada geliyor, bir araç çarpıyor. Annemi babamı başka bir kaza. Dolayısıyla demek ki orada da o yol şimdi bölünmüş. Alt geçidi var. Yani yolun üzerinden yaya geçidi yok. Alttan veya üstten geçiyorsunuz. Yolun standardı yükselerek o hata ortadan kalkmış. Diğer başka mesela yollarda ben mesela 2002'de falan bir bakıyordum İspir Erzurum arasında bariyerler yok. Biraz savurduğunuz zaman aracı kaç metrelik uçurumdan uçuyorsun. Şimdi yüksek standartlı bariyerlerle o yol kenarı eleman affedici hale gelmiş. Yani dolayısıyla biz bütün bunları yapsak da bu kazalar olmaya devam ediyor. Ve benim şuradan burada 84 milyondan dileğim seyahate çıkacaklara özellikle, yani netice itibariyle eğer özel aracınızla çıkacaksanız bir kere aracın bir bakımını yaptırmanız lazım. Bu çok önemli. Onun haricinde kurallara harfiyen uymamız lazım. Trafikte bizim bir Milli Eğitim Bakanlığı'yla projemiz var. Trafikte küçük hata yoktur diyoruz projenin ismi. İnsanlarda kalıcı bilinç oluşturmak için küçük yaşta başlanması gerektiğini düşünerek bir önceki Milli Eğitim Bakanlığı ile İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin imzaladığı bir projemiz var. Bunu minik öğrencilere tiyatral dijital oyunlarla kalıcı bilinç oluşturmak için yapıyoruz. En son 23 Nisan'da bir okulda sağ olsun TRT'nin de EBA TV'de gösterdiği Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanan, bizim tarafımızdan da hazırlanan bu videoda çocuklar o minikleri ben 20 dakikalık video seyrederken hiç böyle pür dikkat izlediler ve oradan bana sorular sordular. İşte şu arkadaşım şu hatayı yapıyor diye. Yani şunu yapmamız lazım. Küçük yaşta bu kalıcı bilinci oluşturursak bu şekilde milli eğitimimizde sosyal sorumluluk için bu projeler sosyal sorumluluk, bütün paydaşlar destek verirse belli bir müddet sonra biz kusur oranlarına baktığımız zaman bunları aynı sabit görmeyeceğiz.
Toplumun tüm paydaşlarıyla. Evet.
Azaldığını göreceğiz. Bir taraftan yani düşünebiliyor musunuz? Eğer bu yollar yapılmamış olsaydı kaza sayılarını düşün. Bir zamanlar şuradan 5 sene 10 sene önce bile bir günde 20 kişi kaybediyoruz.
Daha da artacak. Evet.
Yani pandemide çok kişi kaybetti. Allah rahmet etsin. Trafikte kaybediyoruz ama birinci sırada. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün sıralamasında en büyük ölüm nedeni pandemiden önce trafik kazaları.
Maalesef.
Dünyada Semra Hanım 1 milyon 300 bin kişi hayatını kaybediyor. Ama bizim buradaki bütün bu yükselen yol standardı, bütün diğer ulaşım sistemlerinin gelişmesi, sürücülerimiz kurallara uymuyor. Birkaç tane çok önemli kural söyleyeyim. Ölümlü kazaların %50'sinden fazlası hız ihlali. Bu 50 kilometre Estağfurullah.
Çok özür dilerim. Bir İsterseniz bayramdaki bu ulaşım konusunu tamamlayalım.
Tam işte onu bir tamamlayayım onu.
Hı hı.
Yani işte turizm sektörünün tahminine göre en az 500 bin araç trafiğe çıkacak.
Hı hı.
İşte bir önceki konuşmamda söylemiştim. Hatalarımız, ölümlü yaralanmalı kazalarda sürücü hatası %90 değişmiyor. Dolayısıyla şu anda bayram tatilinde de kaza riski yüksek araç sayısı artacak. Bu arada İçişleri Bakanlığımız, Emniyet Genel Müdürlük, Trafik Başkanlığı'na teşekkür ediyoruz. Çok önemli tedbirler alınmış vaziyette. Elektronik denetim sistemleriyle, vefakar, cefakar polislerle güçlü bir denetim yapacaklar. Ama burada bize çok önemli bir görev düşüyor. Yola çıkacaksak bu özel aracımızla illa. Ben mesela olsam özel araçla bu trafikte hem en iyi şartlarda bir sıkışıklığı olacak. Zaman kaybedeceğiz. İşte yakıt masraflarımız fazla, işletme giderlerimiz artacak. Yani toplu ulaşım tercih etmek, eğer ya illa ben özel aracımla gidecek, aracınızın bakımı tamam mı? Bunu yaptırmak ve kurallara harfiyen uymamız lazım. Burada en önemli şey ölümlü kazalarda en fazla hata hız ihlali. Yani şöyle diyeyim, 100 kilometrenin üzerindeki bir hızla bir cisme çarptığınız zaman ortaya çıkan enerji açısından bir 10-13 katlık bir binadan atlama etkisi yapıyor. Bunu bir göz önüne alsınlar. Demek ki bizim bu hız kurallarına uymamız lazım. Bir de hakikaten tüm yollarda elektronik denetim sistemi var. Zaten yani bu bir de size en iyi şartlarda maddi külfet getirecek ki belki de hiç düşünmeme şansımız da olabilir. Buna uyalım hıza. Bu arada otobüste gidecek olanlar da önemli. Ya, özel araçla gidecek, kemer bağlamak mesela savrulma şeklindeki otobüs kazalarında bu savrulup hayatını
Otobüslerde evet çok fazla şey takılmaz. Hatta sıklıkla takılmaz emniyet kemeri.
takılmıyor ya. Toka filan bir haberi olmuştu. Ben bir ajansa verdim. Bayağı bir yer tuttu ya. Bu toka, bunu <laughs> siz hani kendi, hatta şöyle bir açıklamam bayağı bir manşet oldu. Kurşun sıkıyorsunuz yani toka takarak. Çünkü sizi bir kaza anında kurtaran kemerdir. Savrulmanızı, orada çarpıp bir yerde beyin kanaması geçirmenizi önlüyor. Ve yapılan araştırmalarda da bu savrulma, devrilme şeklindeki kazalarda hayatını kaybedenlerin otobüslerde emniyet kemeri kullanmadığını görüyoruz. Demek ki bu hıza dikkat edeceğiz, kemere dikkat edeceğiz. Bu arada en kötü şey, hepimizin elinde telefon var. Burada da kullanıyoruz ama bir gelen bilgiye bakıyoruz. Ama araç kullanırken bunu kullandığımız zaman intikal reaksiyon süremiz artıyor. Oyun oynayanları biliyoruz. Ve bu toplu dikkatten sizi yaygın dikkate götürüyor. Ve intikal reaksiyon süresi bütün hesaplamalarda, karayollarında, işaretlemelerde, projelendirmede esas alınan bir saniyelik değer 5 katına 10 katına çıkıyor. Bu da kazaya karışma riskinizi artırıyor. Ondan sonra uykusuz araç kullanmak, işte alkol falan, bunları hani söylemek istemiyorum. Bu değişiklikler de sizin fiziksel ve ruhsal değişiklikler yine intikal reaksiyon sürenizde kazaya karışma riskinizi artırıyor. Özet olarak bu önemli kaza nedenlerini söyledim. Takip mesafesi mesela. Takip mesafesine dikkat etmezseniz, hele bir de zeminde bir yağış varsa, kaygansa durma mesafeniz uzuyor. Bu zincirleme kazalar oluyor. Sonuçta biz bir bayram yaşayacağız. Ne güzel. Şimdiden ben de bizi tüm izleyenlerin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bayram sevinç demek, kucaklaşmak demek. Gittiğimiz yerlere gidip güzel bir şekilde, huzurlu, sağlıklı bir şekilde dönüş yapmak lazım. Mesela dün yine o yaptığımız toplantıda bir dernek başkanı geçirmiş olduğu kazadan dolayı fiziksel bir engelli durumda. Yani bu tamamen orada bir kemeri bağlamış olsam bu durumum olmaz diyor.
Bir de böyle de bir durumda.
Sonuçta yani ne olur? İnsan canından daha kıymetli bir şey var mı? Sen kendi canını düşünmüyorsan yakınlarını düşün, çocuklarını düşün. Çok acı bir şey, çok yani telafisi mümkün olmayan bir şey. Bunu yaşayan bir kişi olarak söylüyorum. Demek ki buradan Emniyet Genel Müdürlüğümüz, karayollarımız hepsi devlet kuruluşları tedbir alıyor. Ama en önemli tedbir kendimize ait. Biz burada bütün kurallara harfiyen uyalım. Uymayanları da uyaralım. Mesela minik çocuklar benim hedef kitlem artık trafikte küçük hata yoktur projesinde. Onlara söylüyorum, babanız, anneniz kurallara uymuyorsa uyarın. Sakın direksiyonda cep telefonu kullanmasınlar, hız yapmasınlar. Sizi 10 yaşından küçükseniz ön koltuğa oturtmasınlar. Hepiniz emniyet kemerini bağlayın diyorum. İnşallah bu şekilde de yani şöyle bir temennim var. Ya bayramda bütün Merkez Bankamız Başkanı açıklama yapmayacak. Devlet büyüklerimiz açıklama yapmayacak. Gündem ölümlü, yaralanmalı trafik kazaları olmasın. Diyelim ki bakın bu bayramda hep azalıyor gerçekten. Yüksek denetimle bakanlığımız, bakanımızın açıklamalarıyla en iyi bayramı son mesela 10 yılda hiç hemen hemen sıfır bir ölümlü kaza olsun diyelim. Bu bizim elimizde. Bunları muhakkak bir vurgulamak, hatırlatmak.
Evet, bizim elimizde.
Bu konuda çok sayıda projeyle ilgilenen 43 yıllık meslek hayatımda bu işlerle ilgilenmiş bir kişi olarak üniversitede, diğer belediyelerde. Şimdi mesela o trafikte küçük hata yoktur projemiz bir sosyal sorumluluk kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı ile Ticaret Üniversitesi arasında İstanbul'da başladı. Sponsor desteğiyle. Şimdi biz bunu başka desteklerle yine sosyal sorumluluk kapsamında tüm Türkiye'ye yayıyoruz. İşte 2 gün önce Elazığ Belediye Başkanımız, Malatya Belediye Başkanımızla, daha önce çok sayıda yine Erzurum'da, Trabzon'da, Samsun'da, Ordu'da, İstanbul'da ilçe başkanlarımızla görüşüyoruz. Sayıyı artıralım, bu kalıcı bilinci küçük yaşta yapalım. İlerideki istatistiklerimizde ben bu sürücü hatasını %89-90 Değil, siz de görmez.
Cezai yaptırımlar da çok arttı. Yani yollarda cezalar da çok arttı ama onlar da pek caydırıcı olmuyor mu?
Ya arttı da uymuyorlar yani.
Ya da daha mı fazla artması lazım sizce?
Yani mesela elektronik denetim sistemi mükemmel bir şey.
Evet.
O istatistiklere baktığımız zaman o yani sürekli denetlendiğini hissettiği an uyuyor. Bayağı o konudaki hatalarda azalma oluyor. Bizim yani sürücülerimiz her hatayı yapıyor ama sürekli denetlendiklerini hissettikleri zaman daha dikkatli oluyor. Mesela şu hız kontrolleri falan yapılmasa, ben mesela Elazığ'dan Malatya'ya karayoluyla geldim. Ya muazzam bir güvenli yol oluşturmuşlar. Hani sadece orada Kömürhan Tüneli, Kömürhan Viyadüğü değil. Yani aracı kullanan kişi harfiyen her yerde elektronik denetim sistemi var. Hiç hız ihlali yapmadı mesela. Bunun yaptırımı var. Bir de buradan kurumlara sesleniyorum. Kurumların da burada çalışanlarına bu şekilde takip etmeleri lazım. Yani araç benim değil, ben bir kurumun görevlisiyim. Burada iş akitlerine falan koymak lazım. Burada bir reklam olmasın diye ismini vermek istemem. Uluslararası bir kuruluş, bizim projenin de içerisinde olan bir kuruluş, bu kurallarıyla, altın bu kurallarıyla beraber dünyadaki bütün bu kadar hareketliliği var, çok önemli. Sıfır ölümlü kaza hedefliyor ve bunu gerçekleştiriyor.
Hı hı. Mümkün, demek ki mümkün aslında.
Burada da mümkün tabii. Yani biz aile olarak biz kendimiz çocuğumuzu bu yönde denetleyebiliriz. Takip sistemi var her yerde. Elektronik takip sistemi. Sadece işte çok fazla kilometre yaptı mı, benzini işte fazladan kullandı mı yerine bir de bu kuralları takip etmede yapalım. Şimdi mesela size bu konuya önem verdiğinizi biliyorum. Birçok seferde yine konuğunuz olmuştum. İstanbul Kalkınma Ajansı'yla beraber bir İstanbul Kalkınma Ajansı'ndan bir proje kazandık. İETT ve İstanbul Ticaret Üniversitesi olarak. Bu da toplu ulaşımda güvenliği artırmak. Hani son zamanlarda da hep kazalar toplu ulaşımda da kullanılıyor ya. İşte burada bizim daha önce geliştirdiğimiz bir interaktif uyarı sistemi ve denetim sistemini İstanbul'daki toplu ulaşım araçlarında kullanarak güvenliğinin artırmasına yönelik teknolojik bir proje ve bu projeyi Kalkınma Ajansı, yani Sanayi Bakanlığımızın bir kuruluşu olan İstanbul Kalkınma Ajansı bu iki kurumun sunduğu projeyi onayladı. Buradan da inşallah toplu ulaşımda sadece İstanbul önemli örnek. Sadece 6.000 otobüs var. 3.000 İETT'nin, 3.000 diğer özel halk otobüsleri ve bu uygulamanın Türkiye'ye ve başka ülkelere de örnek olacağını düşünüyorum. Yani önemsiyoruz yani, demek bir yandan teknolojik projeler yapıyoruz, bir yandan miniklere trafikte küçük hata yoktur gibi Milli Eğitim Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız desteğiyle.
Evet.
Çünkü burada vatandaş olarak yapacağımız çok iş var.
İşte bu bayram tekrar diyorum, eğer bunları...
Yapılan hataların maalesef bedelini sadece kendimiz ödemiyoruz. Karşı tarafa da ödetebiliyoruz trafikte.
Tabii tabii.
O yüzden sadece bizim dikkatli olmamız da yetmiyor maalesef. Verdiğiniz örnek çok önemli. Karşı tarafın da kurallara uyması gerekiyor.
Evet, siz uymuyorsunuz.
Bunun da evet.
Ondan sonra da kaza yapıyorsunuz.
Peki.
Karşı tarafı da tehlikeye atıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Yani ben mesela 86 senesinde anne ve babamı kaybettiğim zaman 86'dan bu zamana dün gibi hatırlıyorum. O gün annemi babamı bir ambulansla İstanbul'da getirirken işte İzmit'te o günkü şartlarda 86'da bir tomografi çekme imkanı yok.
Hı hı.
O gün acaba bugünkü adı 15 Temmuz Köprüsü'nde trafiğe takılırsam babamı, rahmetli babamı çapaya yetiştirebilecek miyim diye. Yani bugün şu anda ne biçim teşkilatlı hastaneler var. Bu da trafikte çok önemli.
Evet. Evet.
Ölümlü kazaların azalmasında muazzam yollar var.
Maalesef.
Ama bize çok görev düşüyor.
Çok görev düşüyor. Peki çok teşekkür ederiz Mustafa Bey.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Tekrar size ve tüm bizi izleyenlere iyi bayramlar.
Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun.
Güvenli ve düzenli trafik diliyorum.
Sağ olun.